Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırayım, siz de görün arkadaşlar. üç Kasım iki bin yirmi beş. Evet, ben kahvemi içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, destek olan Yay burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Kapattım arkadaşlar. Ee, bu arada size ufak bir açılım da yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir kartlardan seçelim. Evet, burada görünüyor. İki tane de tarot destesinden seçeceğim arkadaşlar. Fincan bakımınızdan sonra onunla ilgileneceğim. Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Aslında bütün değişimleri de sizin burcunuzda yapıyorum. Yay burcu çok farklı bir burç diyebilirim açıkçası. Kapalı kalsın bunlar. İki tane seçtik. Şöyle dursunlar. Ee, neden farklı? Her bir değişikliği sizin e, bakımınızda yapıyorum. Onu fark ettim arkadaşlar. Ya da bir başlangıç yapıyorsam eğer e, o da sizin şeyinizle alakalı, muhtemelen enerjinizle alakalı. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Oo. Şöyle bir içini de göstereyim size. Dışarıda çok işleriniz var sizin. Hani dışarıda derken bu iş hayatınız olabilir. Dışarıya atılım olabilir. Yeni bir başlangıç olabilir. Gördüğünüz gibi fincanda bayağı hareketli, size mutluluk verecek. Bakın M harfi çıktı. Mutluluğu gösteriyor üstündeki simgeyle birlikte. Kısmetle birlikte bakın kocaman bir balina çıktı. Bir sürü şurada e, şeylerin, hareketlerin olduğunu da görüyoruz. Bir de her şeyi rayına oturtturduğunuzu da görebiliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz bakın tren, üstünde bacası ilk vagonun, gerisi böyle katar katar sıralanmış. Evet, yeni başlangıçları gördük arkadaşlar. Adım atacaksınız, onu söyleyeyim. Bir şeyler var. Şöyle içine bakacak olursak, e, haneye gelmeye çalışan ya da size yakınlaşmaya çalışan bir insan var. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Göstermek istiyorum size. Şu haneniz, şu insan silüetini görüyor musunuz? Ee, bakayım şu anda şöyle şurada. Evet, görüyorsunuz, kameraya baktım. Bu kişinin bir haberi yakın zamanda gelecek. Bu aileye katılmak isteyen biri de olabilir arkadaşlar. İsminde bir Y harfi, bir Z harfi olabilir açıkçası. Daimi gelecek, onu da söyleyebilirim. Çünkü şu yanında da sonsuzluk rakamı ve iki vakte kadar, iki ay olabilir, iki hafta olabilir. Bunun haberini de alacaksınız. Yani siz bilmiyorsanız bile ya da biliyorsanız da aile e, halkından bilmeyenler varsa açıkçası vakt, iki vakte kadar bir şey olacak. Şurada arkadaşlar bir durum var ki bir otorite figür sizi dinliyor.
Genç bir kadın, gördüğünüz gibi saçları ve onun yanında elinden tutmuş getirmiş aslan gibi güçte, çok da iyi bir insan, isminde E ve M harfleri olabilir, soy isminde de olabilir. Bir ebeveynle konuşulduğunu da görüyoruz. Onun arkasından da güzel bir ortam olacak. Neşeyi gösteren simgeyi de gördük. Şeyleri de gördük. Hanenin bereketlerini de gördük arkadaşlar. Evet. Haneniz aydınlık. Haneye güzel bir haber geliyor. Hane kuş vaziyetinde çıkmış. Şurada hani azıcık anlarsanız siz de göstereceğim size arkadaşlar. Bakın bu hanedir. Bu şeyler hane olur. Gagasını görüyor musunuz? Haneye güzel, temiz bir haber var. Bir kişinin de muradının olduğunu söyleyebilirim. Bildiğiniz. Yalnız bu kişi bunu çok da fark etmiyor. Onu da söylemek isterim yani. Bulunduğu ortamın, yaşayacağı güzelliğin farkında değil. Çünkü ters binmiş. Gözlerini kapatmış. Görmezden geliyor belki de. Ama bu kişiyi uyaracak olan birileri de var elbette ki. Evet, şöyle altlara doğru bir bakalım bakalım arkadaşlar. Artık böyle hani seni üzen, mutsuz eden pek çok şeyden kurtulmaya tam olarak karar vermiş ve bu şekilde yapmanız gerekenleri bir bir yeme yapmaya sanki ant içmiş gibi görünüyorsunuz. Böyle belki uzun süre hareket etmemiş, bir şeyler değişir diye beklemişsin. O sebepten de ama hiçbir şey değişmemiş çok beklediğin için. Bunu ben değiştirmeliyim diyerek gücünü eline almışsın. Adeta şöyle sanki böyle hücum eder gibi duruyorsunuz burada. Şöyle manevi anlamda yanınızda kimi istiyorsanız onunla birlikte olacaksınız. Seni böyle mutsuz eden, rahatsız eden her neyse bundan uzaklaşacak ve zehirli olan ne varsa, toksik olan ne varsa bunları bitirmek için gerekeni yapacaksın. Evet. Bazı hani hepimizin etrafında var arkadaşlar. Bu bir tek size mahsus değil. Toksik insanlar olur böyle, hani negatif insanlar, zehirleyen insanlar diyeyim. Hani böyle psikolojik olarak etkileyen insanlar diyeyim. Ee, bu insanları hayatınızdan tamamıyla çıkarmanız mümkün. Sizi üzen, uykunu kaçıran, kafana takılan her kimse hepsiyle vedalaşacaksın. Tabii ki bu içsel dönüşümün çok da kolay olacak demiyorum. Ancak küçük bir kıvılcım diyeyim, kocaman bir yangını tabiri caizse tetikleyecek şekilde görünüyor. Uzun zamandır böyle kafana taktığın, çözümü yok zannettiğin şeylerin zamanı geldiğinde küçücük bir vesileyle, hani bazen küçücük bir vesile olur ya, nasıl da böyle hani kendi kendine yanıp kül olduğunu şaşkınlıkla seyredeceğini söyleyebilirim. En sonunda e, Ne olacak? Elinizde ne kalacak? Yine kazandıklarınız kalacak ve kendinize şunu da söyleyebilirsiniz. Keşke daha önce bunları yapsaydım. Kendim için bir şeyler yapsaydım. Sonucun bu kadar seni hafifleteceğini bilseydin çok daha erken zaten harekete geçerdin. Kötü giden olayların bitişine elveda deyin, güzel başlangıçlara da hazır olun diyeyim ben size Yay burcu arkadaşım. Bu arada dakikayı da bayağı geçirmişim. Öyle bir konsantre oluyorum ki bazen e, vakti kaçırabiliyorum arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun. Çünkü size tarot da açtım ya. Onu da aktarmam gerekecek. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağınıza da bir bakayım birazcık. Şimdi tabağa bakmasam o gün yorumcunun biri yazmış yani. Takipçinin biri. Ne çok isteklisiniz. Gördünüz mü? Bu dileğinizde kararlısınız yani. Sadece az bir zamanı kaldı. Haberi önceden gelecek. Yani gördüğünüz gibi o kalınlıkta bile aşağıya doğru hareye vardı oğlu. Evet dedim ki hani tarot bakacağım arkasından e, tabağı çevireyim. Bu çevirme dilek işini seviyor şeyler, izleyiciler. Yazmış, çok üzüldüm öyle deyince, tabak çok aklımda kaldı diye. Ben de o yüzden hani kısa da olsa bakacağım tabağınıza. Çünkü vakti de geçirdik. Evet. Açıkçası önümüzdeki günlere çalışma hayatına odaklanarak devam edeceksin. Sadece yapman gereken ne biliyor musun? Fevri davranma. Sorun olmaması adına. Ha bu arada çalışmıyorsan da yine böyle işe odaklı olacaksın. Her ne iş yapıyorsan yani. Maddi kaynaklarla ilgili güzel gelişmelerde yaşayacağını söyleyebilirim. Bununla beraber daha da sosyalleşeceğini de söyleyebilirim. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Tabii biraz bu arada harcamalarınız artabilir. Bu konuda birazcık da olsa hesaplı davranırsanız sizin için iyi olur. Şöyle aileyle ilgilenmek e, size iyi gelecek. Aileyle birlikte hani yerleşim yerinizle alakalı bir konuşma da yapabilirsiniz. Çalışıyorsan da evde iş arasındaki dengeyi kurman gerekebilir. Sorumlu olduğun alanlara dair yeni kararlar alabilirsin. Biraz kendine zaman ayırmanız gerektiğini de unutmayın. Zaten farkındasınız da e, aile bireylerinin hayatında yaşanan gelişmelerden kaynaklı duygusal bir süreç yaşayabilir, bir yüzleşme de yaşayabilirsiniz. Hayatınızın rutinini e, bazen kişilere dair de karar alabilirsiniz açıkçası. Hem işinizi hem evinizi etkileyecek bir değişim bekliyor diyebilirim. Ha bu kötü mü? Hayır. Sizin hayrınıza olacak. Değişimden korkmayın. Hani Tabii bu gördüğüm kimi etkiliyor? Siz dinleyin, ben anlatayım. İki kalp arasında güçlü bir bağ var. Ancak e, çekinmeniz ve cesaret göstermemeniz bu bağın güçlenmesine biraz engel oluyor. Çekinceme var. Her iki tarafında duygularını açığa çıkarması için cesur olmak gerekiyor. İkiniz de birbirinize karşı derin bir ilgi duyuyorsunuz. Tabii yalnızsanız arkadaşlar, şimdi bir evli birine söylüyorsam bunu ne diyor diyebilirsiniz. Ancak ilk adımı atmaktan korkuyorsunuz. Korkma ve kendinden emin ol. E, ilerle. Aşkın kapıları senin için açılacak. Korkularını yenersen aşkın gücünü de keşfedeceğini söyleyebilirim. Yay burcu arkadaşım, tabii ki aşk isteyen arkadaşım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bunu buradan kaldırmamız gerekiyor. Şu kameraya bir bakayım bakayım. Evet, şöyle alırsak bir saniye şöyle bir açalım. Size üç tane kart açtım arkadaşlar. Bunu isterseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz. Nasıl ben size niyet ediyorum? Evet, e, her şey olması gerektiği gibi mesajı geldi kehanet destenizden arkadaşlar. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun diyor. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle kupa asını bir yorayım size. Duygusal hayatında yeni bir başlangıcı ifade eder. Bu ilişki sayesinde kendini böyle daha iyi anlayacak, kendi iç dünyandaki güzellikleri daha iyi ifade edeceksin. Bu kart sevgi adına size verilmiş bir şans kartı, onu söyleyeyim. Bu sizi en derin tatmine götürür. Kendinizi keşfetmenizi ve geliştirmenizi destekler bu kart arkadaşlar. Diğer kartımıza da gelince Asa Kraliçesine. Bereketli bir gelecek seni bekliyor. Önünde aydınlık günler var. Yaşadığın sıkıntıları artık geride bırakıyorsun. Fakat bir seni çekemeyen biri de var. Bu çekemeyen insan size yakın birisi. Yaptıklarını, yaşadıklarını kıskanıyor. Seni hasetle izliyor. Sanki mutlu ve başarılı olmanı istemiyor gibi. Ona karşı dikkatli ve temkinli olman gerekiyor. Başarılarına engel olmak isteyebilir ama burada tabii ki siz temsili olarak söylüyoruz arkadaşlar. Burada kraliçe olarak çıktınız. Yanında da zaten kupanın ası çıktı, merak etmeyin. Sadece temkinli olun diye bir uyarıda bulunayım size yay burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.